Değerli katılımcılar merhaba. Detaylı soru çözümlerinin ikinci videosuyla devam ediyoruz. İlk sorumuz iki bin on dokuz Aralık sınavında A ve B sınıf iş güvenliği uzmanı adaylara çıkmış. Aşağıdakilerden hangisi inorganik tozların neden olduğu hastalıklar arasında yer almaz şeklinde sorulmuş. Evet, e, bu tozların sınıflandırılması e, ile ilgili bir tablomuz vardı arkadaşlar. E, görüyorsunuz bu İş Sağlığı Güvenliği Sınavlarına Hazırlık Rehberi e, iki bin on sekiz Ekim ayında basılı bir yayın olarak, kaynak olarak çıkmış kitabımızın biliyorsunuz e-kitap halini, P D F halini eğitim setimizin içinde yer verdik. Hem o kitabın içinde hem de akıllı tablolar e, slaytlarımızın, e, akıllı tablolar dosyamızın içinde her iki dosyada da bu e, tablo var. E, biliyorsunuz meseleleri özellikle hem mevzuat çalışırken hem mevzuat dışındaki konulara çalışırken sayısal verileri ya da bazı konuları sınıflandırmak, gruplandırmak gerekirken, gerekirse e, meseleyi, konuyu daha iyi anlamak ve akılda kolayca tutabilmek açısından hani e, defterlerinize not alırken e, bu konuları tablolar ve şemalar haline getirerek, görsel hale getirerek daha hızlı hafızada tutabileceğinizden bahsetmiştik. Bunu hep konuşuyoruz. İşte bizim hazırladığımız bir tozlar tablosu. Şimdi bu tablo tabii tozlarla ilgili birçok soruya da cevap verilebiliyor bu tabloda. Bu tablo yeterli midir? Değildir. Siz bunları geliştirerek kendince, ta-, kendinizce tablolar hazırlayabilirsiniz. Bu tabloda tozları kimyasal yapıları bakımından organik tozlar ve inorganik tozlar olarak ikiye ayırmış. Altında örnekler vermiş. Hatta parantez içinde de o tozların sebep olduğu hastalıkları söylemiş. Bir de tozları yine biyolojik bak-, etkileri bakımından gruplandırmış. Bunu da beş grupta toplamış. İnert tozlar, toksik tozlar, alerjik tozlar, fibrojenik tozlar ve kanserojen tozlar olarak biyolojik etkileri bakımından da sınırlandırmış. Şimdi bizim sorumuzda ne diyordu? İnorganik tozların neden olduğu hastalıklar arasında yer almaz. Şimdi inorganik tozlar, organik tozlar, yani aslında adı üstünde organik tozlar, şöyle tabloya baktığımız zaman bitkisel kaynaklı, bitkisel ya da hayvansal kaynaklı tozlar değil mi? Ee, ve bu ta-, tozların sebep olduğu hastalıklar, bunları bileceğiz. İnorganik tozlar ise yine doğal ortamda bulunabilen, kendince doğal ortamda bulunabilen e, fakat ağırlıklı olarak bir proseste, bir sanayinin içinde bir üretimden dolayı ortaya çıkmış, işlenmiş tozlar gibi düşünülebilir değil mi? Yani inorganik tozlar, demir tozu, kömür tozu, işte silika tozları, kum tozları, asbest tozu, çimento tozları, bunlar inorganik tozlar. Fakat e, bitkisel ya da hayvansal kaynaklı olan pamuk tozu, işte kümes hayvanlarının tüylerinin saçları, gübre tozları, un tozu, saman tozu ise, yani tozun kaynağı organik, ta-, düzeltiyorum, tozun kaynağı bitkisel ya da hayvansa, sal ise bunlara organik tozlar diyoruz. Şimdi bizim sorumuzda E, tabii e, çok önemlidir. Yani e, tozlarla ilgili ve meslek hastalıkları hangi etkenin neye sebep olduğu ile ilgili çok eğitim setimizde ciddi kaynaklar var. Bunları zaten çok iyi okuyup defterlerimize çok iyi özetler çıkarmış olacağız ama şimdi mesela biz bu soruyu, bu çıkmış soruyu analiz ederken de aslında birçok bilgiye de ulaşmış olacağız. Yani hep diyorum ya, bazı sorular, ÖSYM'nin bazı sorduğu sorular e, beş soru gücündedir. Altın soru da demiştik onlara daha önce, biliyorsunuz. İnternet sitemizde altın sorular başlığı altında e, bir sayfamız vardı. Şimdi bu soruyu irdelerken aslında birçok konuya da e, vakıf olmuş olacağız. Bagasozis hastalığı şeker kamışı tozunun sebep olduğu bir hastalıktır arkadaşlar. E, asbestozis, asbest tozlarının, silikozis, silika tozlarının, berilyozis, berilyum içeren tozların, siderozis ise demir tozlarının sebep olduğu e, hastalıklardır. Şimdi bunlara baktığımız zaman hangisi inorganik tozların neden olduğu hastalıklar arasında yer almaz? Yani hangisi organik tozların sebep olduğu bir hastalıktır? Bagasozis değil mi arkadaşlar? Bagasozis şeker kamışı tozunun sebep olduğu bir hastalıktır. Şimdi e, burada doğru cevap A şıkkı dedik. Başka bir soruya geçtik. E, yine e, hastalıkla ilgili bir soru. iki bin on dokuz Mayıs'ta hem C'lere hem B'lere çıkmış. Burada da yukarıdakilerden hangileri silikozis riskinin olduğu iş kollarındandır? Şimdi az önce e, tozlar ve o tozların sebep olduğu hastalıklardan bahsettik. Bunları bileceğiz. Bir de e, hastalıkların e, tozla bağlı ya da başka etkenlere ba- bağlı hastalıkların hangi iş kollarında, hangi mesleklerde, e, hangi sektörlerde göz, gözükme ihtimalinin bulunduğu ya da ne kadar sıklıkla gözükeceğinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu sorunun gelişi itibariyle doğru cevabın E olduğu gözüküyor aşağıda. Hepsi. Şimdi bu gelişi itibariyle bu soruda zaten bir, bir esneme var arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri silikozis riskinin olduğu iş kollarındandır? Yani bu iş kollarında silikoz riski vardır diye sormuş soru. Biraz esnetmiş ÖSYM, farkında mısınız bu soruyu sorarken? Bu tür sorularda bir kere öncelikle yani biraz esnek okuyacağız soruyu. Esneğe gideceğiz. Kafamız yani olabilir. Bir riskten bahsediyor. Bu iş kollarında bu riskler var mı? Var. Bunun üçünde de bu risk varmış. Seramik ve vitray yapımında, çanak çömlek yapımı ve çimento üretimi, bütün bu iş kollarında silikozis riski varmış. Silikozis riski şu şu sektörlerde çok yüksektir. Çok düşüktür. En sık bu res-, en sık olarak bu hastalık bu ris-, e, işlerde gözükür şeklinde bakmıyorum bu soruya. Bu soruya biraz esnek bakıyorum. Bütün bu soru, e, risk kollarında, yani bu sektörlerle ilgili tek tek detaylı bir bilginiz olmasa bile biraz silikozis hastalığının içeriğini biliyorsak, e, Ve sorunun gelişi itibariyle ÖSYM sorularını biraz tanıyorsak ve analiz etme yeteneğimiz varsa bu soruyu doğru cevaplandırabiliriz arkadaşlar. Şimdi bu soruda bilmediğimiz bu husus, daha doğrusu ben bilmiyordum. Vitray ne anlama geliyor diye baktık hemen. Vitray, cam parçalarının belirli bir kompozisyona veya rastgele bir şekilde yan yana getirilerek bir desen çalışma oluşturma, desen çalışma oluşturma sanatına vitray deniyormuş. Yani vitray cam süsleme sanatı gibi bir şey anladığım kadarıyla. Cam, cam süsleme sanatı işlerinde, seramik işlerinde, çanak çömlek yapımı işlerinde ve çimento üretimi işlerinde silikozis hastalığı riski bulunuyormuş arkadaşlar, değil mi? Bu soruyla bunu öğrenmiş olduk. Şimdi bakın iki bin on dokuz Aralık'ta da iş yeri hekimlerine yine etken ve hastalık eşleştirmelerini farklı bir şekilde sormuş. Aşağıdaki etken ve solunum sistemi hastalığı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Yine çok e, güzel bir soru, dolu bir soru. Soruyu sadece yanlışı bulmakla kalmayacağız. beş e, tane de doğru bilgiye ulaşacağız arkadaşlar, değil mi? iki bin son sınavda iş yeri hekimi arkadaşlara sormuş. İş yeri hekimi aday arkadaşlara sormuş. Şimdi burada baktığımız zaman bir tane doğrumuz var. Hangisi yanlıştır? Talk etkeni. Burada etken ve solunum sistemi hastalığı eşleştirmelerinden bahsediyoruz. Talk etkeni, talk argirosideroz hastalığına sebep olur şeklindeki şıkkımız yanlış. Yanlışı soruyor. Peki o zaman talk hangi hastalığa sebep oluyor? Talkozis hastalığına sebep oluyormuş arkadaşlar. Doğrusu oymuş. Diğer şıkları işaret, inceleyelim. Diğer şıklarda doğrular anlatılacak, değil mi? Demir oksit siderozis hastalığına, kalay oksit stannozis hastalığına, baryum sülfat baritozis hastalığına, berilyum ise berilyozis hastalığına sebep oluyormuş arkadaşlar, değil mi? Bakın yani iki bin on dokuzda işte Mayıs sorularına bakıyoruz, Aralık sorularına, iki bin on sekiz sorularını inceliyoruz, değil mi? Ağırlıklı son yıllarda olmak üzere iki bin on dörtten bu yana ÖSYM'nin bütün sorduğu soruları tek tek detaylı bir şekilde şu an yaptığımız gibi analiz ediyoruz. Bugün bir şıkkı sorduysa yarın bize, değil mi, başka bir şıkkı, örneğin berilyumu sorabilir, değil mi? Hemen berilyumun berilyozis hastalığına sebep olduğunu, hatta berilyumun hangi sektörlerde görüldüğünü, baryumun sülfatın baritozis hastalığına sebep olduğunu bileceğiz. Kalay oksitin e, lehim ve kaynak işlerinde, değil mi, kullanıldığı neticesinde kalay oksitlenme e, oluşacağını ve bunun stannozis hastalığına sebep olabileceğini, bunları hep biliyor olacağız. Defterimize bu özetleri kısaca yazacağız. Değil mi arkadaşlar? Bunların her biri, her bir şık önümüzdeki sınavda karşımıza çıkabilir. Bakın iki bin on dokuz Aralık'ta hem iş yeri hekimi hem de diğer sağlık personeli adaylarına çok enteresan bir soru gelmiş. Aşağıdakilerden hangisi zoonotik hastalıklardan biri değildir? Şimdi burada beş tane hastalık vermiş arkadaşlar ÖSYM.
Bu beş tane hastalıklardan hangisi zoonotik hastalık değildir demiş. Zoonotik hastalık malumunuz hayvansal, hayvanlardan bulaşabilen değil mi? Hayvanlardan insanlara bulaşma ihtimali bulunan hastalıklar, hayvansal kaynaklı hastalıklara biz zoonotik hastalıklar diyoruz. Bakın burada tanıdık gelecek E şıkkında bagasozis var arkadaşlar. Aynı sınavda A sınıfı ve B sınıfı gruba iş güvenliği uzmanı arkadaşlara bagasozisi başka bir şekilde sormuş. Aynı meseleyi bagasozisi şıklar arasına yerleştirmiş, iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli adaylara başka bir şekilde sormuş. Burada bu sorulardan bu soruda hangisi zoonotik hastalıklardan biri değildir? Şimdi baktığımız zaman tabii biz bagasozisi artık biliyoruz. Bagasozis şeker kamışı tozlarına bağlı değil mi? Bitkisel kaynaklı bir hastalıktı. Değil mi? Biz orada tozları sınıflandırdık. Hangi tozlar organik, hangileri inorganik dedik. İşte e, onların sebep olduğu hastalıklara baktık. Bu soruda ise zoonotik hastalıklardan bahsediyor. E, salmonellozis, tularemi, şarbon ve toksoplazmozis hastalıklarının hepsi zoonotik hastalıklardır arkadaşlar. Bununla da yetinmiyoruz. Önümüzdeki süreçte, önümüzdeki sınavda iki bin yirmi yılında yedi Kasım sınavında ya da iki bin yirmi bir yılının belki ilk sınavında, Mayıs sınavında karşımıza çıkabilir diye diğer meslek, diğer düzeltiyorum zoonotik hastalıkları da hemen sağ tarafta şarbon, kuduz, değil mi? Bütün bunlara ruam, bunlar hangi hayvanlardan insanlara bulaşabilir, bunlara bakıyoruz. Şimdi zoonotik hastalığın ne olduğunu anladık. Peki bu zoonotik hastalıkların hepsi de meslek hastalığı sayılır mı? Bu ayrı bir mesele değil mi? Hastalığın meslek hastalığı sayılıp sayılmaması ayrı bir mesele. Biraz mevzuat meselesi. Yani ülkelerde her ülkenin kendine özgü mevzuatları var. Meslek hastalıklarının listeleri var. Meslek hastalıkları listelerinde de yerel mevzuatlarda belli listeler karşımıza çıkıyor. Bir de uluslararası mevzuat değil mi? I L O'nun veya benzeri e, uluslararası kaynakların meslek hastalıkları listeleri olabilir değil mi? Şimdi burada e, meseleye şöyle bakmakta fayda var. Bu konu çok karıştırılıyor. Bunların her biri değil mi? Sağ taraftaki tabloya bakıyorum. Zoonotik hastalıklar ve kaynak hayvan eşleştirmeleri var değil mi? Bunu bileceğiz. Hangi hastalık hangi hayvandan bulaşabilir? Özellikle iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli adayları bu işi çok iyi bilecek. E, çünkü hastalıklar konusunda, meslek hastalığı, sağlık gözetimi konusunda sorular iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli adaylara biraz daha derinlemesine ve böyle çetrefilli gelebilir. İş güvenliği uzmanı arkadaşlara bugüne kadar biraz daha böyle yüzeysel ve üstten bakış şeklinde daha genel ne dair sorular geliyor. Fakat mutlaka iş güvenliği uzmanı arkadaşlar da meselenin özünü anlamalı. Yani e, tozların sınıflandırılması, meslek hastalıklarının sınıflandırılması, hangi etken hangi meslek hastalığına sebep oluyor, işte hangi sektörlerde hangi etkenler var ve o sektörlerde hangi meslek hastalıkları sıklıkla görülüyor gibi değil mi? Meselenin özüne hakim olmaları lazım.
Biz asla şu soru, şu grup iş güvenliği uzmanına çıkmaz ya da şu soru iş yeri hekimine çıkmaz, bugüne kadar çıkmadı, bugün de çıkmaz demiyoruz değil mi? Diğer arkadaşlar gibi. Diğer hocalarımıza hepsine çok saygı duyuyoruz. Onlar diyorlar ama biz demiyoruz. Çünkü bunu dediğimiz anda çok oldu. ÖSYM sağ olsun bizi yanıltıyor. Ne zaman bunu anladık? iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında epidemiyoloji konusunda bu prevalans ve insidans hızlarının iş güvenliği uzmanlarına sorulduğu an gün biz bunu anladık değil mi? Yani ÖSYM hangi konuyu kime, ne şekilde, nasıl soracak onu hiç kestirmek mümkün değil. Onun için mümkün mertebe bütün konulara bizi ilgilendiren bu eğitimde bahsettiğimiz, konuştuğumuz meseleler özünde mevzuat ya da mevzuat diğer konulu başlıkları altında çalışabildiğimiz kadar çalışacağız. Değil mi? Öğrenebildiğimiz kadar öğreneceğiz. Değil mi? Defterimizi, özetlerimizi yapacağız arkadaşlar. O şekilde sınava gireceğiz. İşi şansa bırakmayacağız. Neyse. Ee, şimdi zoonotik hastalıklar bunlar. Şimdi zoonotik hastalığın, yani hayvanlardan insana bulaşan bir hastalığın meslek hastalığı olup olmadığına şöyle bakmak lazım değil mi? Örneğin ee, nedir? Kuduz hastalığı, kediden köpekten bulaşan bir hastalık değil mi? Şimdi evinde kedi köpek besleyen bir arkadaşıma bir kuduz hastalığı bulaştıysa bu meslek hastalığı sayılmaz. Değil mi? Ee, ya da bunu diğer meslekte, diğer hastalıklar için de sayabiliriz. Çünkü meslek hastalıklarında kişinin, daha doğrusu yani çalışanın ya da sigortalının e, yaptığı işle hastalık arasında bir nedensellik bağı olması lazım. Bu yapılan işle bir meslekle ilgili bir durum değil. Evinde kedi köpek besleyen bir kişiye e, kedinden, kendi kedisinden, köpeğinden bir şekilde, ki artık evde beslenen hayvanlarda tabii bu tür şeyler olmuyor. Aşılanıyorlar vesaire ama meseleyi anlatmak açısından bu şekilde e, örnek veriyorum. E, yani kedi köpeğe, evdeki sahibine bu hastalığı bulaştırırsa bu meslek hastalığı sayılmaz. Fakat atıyorum bir veteriner, değil mi? Veterinerin mesleği e, kliniğine gelen kediden, köpekten ya da diğer hayvanlardan, bu listedeki hayvan e, hastalıklardan biri bulaşırsa bu meslek hastalığı sayılabilir, değil mi? Meslek hastalığının e, hangi hastalıkların meslek hastalığı sayılacağına biz bu hastalık meslek hastalığıdır dememiz yetmiyor. Bir de bunun mevzuat açısından e, değil mi? O mevzuatın, o ülkenin mevzuatında sayılmış olması lazım ya da uluslararası literatürde geçiyor olması lazım. Ya da o listelerde geçmiyorsa bile e, Türkiye'de nasıldı bu? İşte S G K Yüksek e, Sağlık Kurulu tarafından e, bu e, hastalığın meslek hastalığı sayılması gerekiyor. Bu hastalığın meslek hastalığı olarak e, nitelendirilebilmesi için.
Şimdi e, bilmiyorum doğru anlatabiliyor muyum? Yani biraz karmaşık konular ama <clears throat> arkadaşlar yani bu konularda anlaşılmayan husus varsa ne olur WhatsApp'tan yazın, konuşalım. E, ya da yüz yüze canlı eğitimlerde e, başlayacak, onları da size duyuracağız. Orada belki bu meseleler daha detaylı da konuşulur. Ama anlaşılmıyorsa mutlaka ne olur WhatsApp'tan bir şekilde yazın. Bunu, bunları doğru anlamak lazım. Şimdi ne yaptık? Meslek hastalıkları, tozlar, o düzeltiyorum. O tozlar, tozların sınıflandırılması değil mi? Kimyasallar yapıları bakımından tozları gruplandırdık. Organik tozlar, inorganik tozlar, bunlar nelerdir? Ee, biyolojik yapıları bakımından tozları gruplandırdık. Değil mi? Hangi tozun hangi meslek hastalığına, düzeltiyorum, hangi hastalığa sebep olabileceğini gördük. Hastalık ve etken ilişkisi değil mi? Hangi etkenler, bu toz olur olmaz. Başka etkenler de olabilir. Başka ajanlar da olabilir. Bunların hangi hastalıklara sebep olabileceğini bilmek lazım. Ve bu etkenlerin, bu ajanların e, bu hastalıklara sebep olduğu sektörleri bilmek lazım değil mi? Hangi işte, hangi iş kolunda ne tür etkenler var, ne tür ajanlar var, ne tür tozlar var ve bunlar hangi hastalıklara sebep olur? Ve sorunun geliş şekline göre hangisi ihtimali vardır, kesindir, yoktur, doğrudur, değildir değil mi? ÖSYM'nin o tuzak sorularına da yakal şey yapmadan, yakalanmadan doğru şekilde soruyu cevaplandırmamız lazım. Şimdi az önce dedik meslek hastalıklarının sınıflandırılmasında bir yerel hususlar, yerel mevzuat bazlı sınıflandırmalar var. Her ülkenin kendine ait hem de uluslararası sınıflandırmalar var değil mi? Bizim ülkemizde de meslek hastalıkları aşağıda gördüğünüz çalışma gücü, meslekte kazanma gücü kaybı tespit işlemleri yönetmeliğinde yer alacak şekilde beş grupta sınıflandırılmış. Bizim ülkemizde <clears throat> bizim bununla ilgili bir yönetmeliğimiz var. Bu yönetmelik önemli bir yönetmeliktir. Bu yönetmelik çok iyi bilinmeli arkadaşlar. Özellikle yönetmeliğin ekindeki, yanlış hatırlamıyorsam ek ikideki e, bu sınıflandırmanın işte alt gruptaki e, grup grup alt gruplarda topladığı birçok hastalık var. O hastalıkların yanında o tabloda sanırım yönetmeliğin ek ikisi, yanlış hatırlamıyorsam. Yönetmeliği hem okuyun hem de eklerini iyice detaylı bir şekilde bilmenizde fayda var arkadaşlar. Çok önemli bir yönetmeliktir. Ee, bu yönetmeliğin ek ikisindeki o meslek hastalıkları listesinde o e, meslek hastalıkları ile ilgili yükümlülük süreleri, o meslek hastalıklarının hangi sektörlerde ve hangi etkenlere bağlı e, meydana gelebileceği ve hatta böyle akut ve kronik etkilerinden falan da bahseden müthiş kapsamlı bir kaynak arkadaşlar. Mutlaka bu yönetmeliği çok iyi çalışın arkadaşlar. E, şimdi e, yönetmelikte kabaca e, yani bu yönetmelik bizim yerel yönetmeliğimiz olduğu için Türkiye'de biz meseleyi, meslek hastalıklarını bu şekilde sınıflandırıyoruz. A grubu kimyasal maddelerle olan meslek hastalıkları, B grubu mesleki cilt hastalıkları arkadaşlar, C grubu pnömokonyozlar ve diğer mesleki solunum sistemi hastalıkları, D grubu mesleki bulaşıcı hastalıklar ve E grubu fiziksel etmenlerle olan meslek hastalıkları değil mi arkadaşlar? Bunlar bizim meslek hastalıkları başlıklarımız. beş grupta A, B, C, D, E diye topladık. Bu listeye girip baktığınız zaman bu listenin altında hangi meslek hastalıklarının olduğunu ve bu meslek hastalıklarına bağlı, bağlı diğer bilgileri de detaylı bir şekilde görmüş olacaksınız. Mutlaka bu mevzuata, bu yönetmeliğe çok iyi çalışın arkadaşlar. Bir de e, yerel bizim Türkiye'deki sınıflandırmanın haricinde bir de İ L O'nun değil mi? Uluslararası İş Sağlığı Güvenliği Kuruluşlarından belki de e, en e, kapsamlısı İ L O'nun Uluslararası Çalışma Örgütü'nün meslek hastalıkları listesi var. Bu listede de dört grupta toplamış. Bu biz daha önceki sorularımızdan birini çözerken galiba bir yerde üç grup demişiz. Yani bazı kaynaklar İ L O'nun meslek hastalıkları listelerini üç gruba alıyor. Yani etkenlerin neden olduğu meslek hastalıkları, hedef organlarda görülen meslek hastalıkları, üç de mesleki kanserler deyip bitiriyor meseleyi. Ee, bunu biz de sonradan fark ettik. Ee, ama aslında İ L O'nun son en güncel yayınlarında dörde ayırmış. Yani diğer meslek hasta, diğer meslek hastalıkları diye de bir dördüncü grup yapmış. Yani siz bu şekilde bilin. İ L O'nun meslek hastalıkları listesi dört grup altındadır. Etkenlerin neden olduğu hastalıklar, bunun alt başlıkları belli. Hedef organlarda görülen meslek hastalıkları ve mesleki kanserler şeklinde üç ve dördüncü grupta diğer meslek hastalıkları olarak dört grupta toplamış arkadaşlar, değil mi? Çok önemlidir. Meslek hastalığı, sağlık gözetimi, tozlar, e, meslek hastalığı, hangi etken, hangi toz, hangi ajan, hangi meslek hastalıklarına sebep olur? Meslek hastalıklarının sınıflandırılması değil mi? Ülkemizde, mevzuatımızda nasıl ve uluslararası literatürde nasıl? Bütün bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çok önemli konulardır. iki bin on dokuz Mayıs'ta C sınıfı adaylara çıkmış. Pestisit kullanımına bağlı gelişen meslek hastalıkları hangi en fazla hangi meslek dalında çalışanlarda görülür arkadaşlar? Tekrar okuyayım. Pestisit kullanımına bağlı gelişen meslek hastalıkları en fazla hangi meslek dalında çalışanlarda görülür arkadaşlar? Yani öğretici, bence güzel bir soru. Esasında kolay da bir soru ama yani ya, e, soruya itiraz edenler de ol-, oldu. Çok konuşuldu bu soru. Şimdi arkadaşlar pestisitle ilgili güzel notlarımız var. Mutlaka okuyun. E, pestisit zirai mücadele, araştırma ve uygulamalarında kullanılan her türlü kimyasal maddelere ve preparatlara biz pestisit diyoruz değil mi arkadaşlar? Yani zirai ilaçtır arkadaşlar. Biz özellikle ağırlıklı, ağırlıklı olarak, sık olarak tarım sektöründe kullanılan, bizim bağdaki, bahçedeki, tarladaki, e, ürünlere, mahsullere zarar vermesin diye işte kemirgen hayvanlara, börtü, böceğe ya da diğer yabancı otları, yani bizim mahsullerimizi korumak için ona zarar verebilecek diğer organizmaları ortadan kaldırmak için kullanılan ilaçlardır. Zirai, tarımsal ilaçlara biz pestisit diyoruz değil mi? Çok tehlikeli.
e, maddelerdir arkadaşlar. Bu pestisitlerin hangilerinin ne işe yaradıkları ve isimlerini aşağıda sıralandırmışız değil mi? İşte böceklere karşı olanları, böcekleri öldürenlere insektisit, mantarlara karşı olanlar fungisit, yabancı otları öldürenler herbisit, örümceklere karşı olanlar akarisit şeklinde aşağıda gruplandırma var. E, bunlar da soruluyor. Yani e, hangi pestisitin, hangi çeşidinin hangi organizmalara karşı kullanıldığını da bilmek lazım. E, ama pestisitin genel mantığını anladığımız zaman, zirai ilaç olduğunu anladığımız zaman en fazla tarım sektöründe, tarım meslek dalında kullanıldığında kolayca anlamış olacağız. Peki şimdi e, ÖSYM sınav mantığını anlatmak için söylüyorum. Bu soru şu şekilde sorulsaydı, pestisit kullanımına bağlı aşağıdaki meslek gruplarından hangilerinde e, meslek hastalığı, pestisit kullanımına bağlı meslek hastalığı görülme riski bulunur deseydi. Maddelerde de bir inşaat, iki tarım, üç madencilik deseydi ne diyecektik? Yalnız tarım mı diyecektik? Hayır. Hepsinde değil mi? İnşaatta da, madencilikte de ve belki de sağlık ve gıda diğer sektörlerde de bilmiyorum, çok hakim olmadığım için ama inşaat ve madende kullanıldığını biliyorum. Değil mi? Yani pestisit sadece tarım sektöründe kullanılmıyor. Yani inşaat, madencilik ve dahi diğer sektörlerde de kullanılıyor. Ama bu soruda tarımı işaretlememizin sebebi pestisit kullanımına bağlı gelişen meslek hastalıkları en fazla hangi meslek dalında? En fazla. Ki ÖSYM aslında bu tür hinlikler yapıyor, tuzaklar kuruyor ama aslında tuzak kelimesinin altında çiziyor arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz eğitim setimizin içinde bütün soru, çıkmış sorular var. Onları işte bu şekilde e, analiz ederek hepsini çözeceğiz değil mi? Yani orada beş bin civarında bir soru var. O beş bin soruyu da mümkün mertebe belki hepsini yetiştiremezsiniz ama özellikle son yıllardaki, yani iki bin on dörtten bu yana bütün ÖSYM soruları mutlaka çözün. Fakat iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz sınavında çıkmış, dört yıldaki son sınavlardaki çıkmış, her gruba çıkmış A, B, C, D, iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli adaylarının sorularının tamamını bu şekilde analiz ederek, bütün şıkları ve maddeleri e, analiz ederek tekrar konu çalışmalarına dönüp tekrar defterimizi açıp notlar, ilave notlar alarak ya da bir yanlışımız varsa onu düzelterek bütün bu soruları, geçmiş yıllardaki soruları analiz ederek çözeceğiz değil mi? Şimdi bu soruda neyi öğrenmiş olduk? Ee, ÖSYM'nin soru mantığını değil mi? Öğrenmiş olduk. En fazla, en az, kesin, ihtimal, vardır, doğrudur, değildir gibi e, sorunun içindeki o anahtar kelimeyi mutlaka bulmamız gerekiyor ki genelde ÖSYM zaten o anahtar kelimenin de altını çiziyor arkadaşlar. E, şimdi bitirelim. Daha sonra detaylı soru çözümleriyle devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.